Laz Marks olarak epey bir ara vermiştim ama bu son süreçte zorunlu bir açıklama yapmak gerektiğini düşünüyorum. Tabii ki darbelere, efendim, takunyalı, postallı, sivil, askeri, efendim, her türlü darbeye karşıyız. Bunu buradan açıklıkla belirtelim. Ama şunu da bilelim ki, hatırlatalım ki, zamanın birinde Can Baba bir gecede çok güzel bir hikaye anlatmıştı. Onun hikayesini anlatacağım. O hikayeyi sizle paylaşacağım. Çaydır, yanlış anlamayın yani. Şimdi Can Baba'nın 70. yaş gününü kutluyorduk. O gün bize işte alkış, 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 ayakta kalktık, alkışladık. 5-10 dakika alkışlıyoruz. Kendimizden geçtik adamı. Öyle öyle alkışlıyoruz ki sonunda bizi böyle etti elleriyle. Kafada her zamanki şarabını içmiş idi. Toprağın kanından. O şaraptan içmiş idi. Bizi durdurdu böyle. İki yaptı böyle. Dedi, benim babamın bir sözü vardır dedi. İnsanoğlu çük gibidir. Eller okşar, mıncıklarsan kalkar yarrak olur, başına bela olur. Şimdi buradan diyeceksin ki laz Marks bize. Biz bundan bir şey anlamadık. Anlayamayanlara bir diyeyim ki size. Ula FETÖ'yü okşadılar, ellediler, şık şık yaptılar, şak şak yaptılar. Orada burada ağlaya ağlaya övdüler. Sonunda ne oldu? Kalktı başımıza. He? Şimdi aynı şeyi başkaları için de düşünün de. Kimi ne kadar okşarsanız, ellerseniz kalka başınıza bela olur. O yüzden ne diyoruz? Böyle şeyler yapmayın. Dün Kenan'dı bu şeyin adı. Şimdi FETÖ'ydü. Bugün Tayyip'ti. Yarın Kemal'di. Kimin olacağı belli değil. Ya bakarsınız beni de çok eller okşarsanız ben de başınıza bela olurum. Onu da diyeyim size yani. Kimseyi böyle fazladan elleyip okşamayacaksınız. Başına bela etmeyeceksiniz. O yüzden ne diyoruz biz? Hı? Bu eş başkanlık doğru bir şeydir. Demokratik halkların kardeşliği, böyle bu dünyayı kurmak bizim elimizdedir. Barıştan, kardeşlikten, değil mi? Ama bunun da koşulu nedir? Demokrasiden geçer, laiklikten geçer. Böyle halkların bir arada yaşama bilinciyle geçer ki bunun da koşulu demokrasidir. Demokrasinin de koşulu denetlenmesidir, sorgulanmasıdır. Biat değildir, itaat değildir. Sormak, sorgulamaktır. Bunu da buradan açıklıkla belirteyim.